Bu e, adalardan birinde petrol bulunması meselesini söyledim. Yunanistan çok güçlü bir şekilde Ege'deki en e, verimli petrol alanını buldu ve işte o anlattığımız Türkiye'nin kontrolünde olması gereken adaların çevresinde bulunan bir olay. Bununla ilgili de sizinle yaptığımız programda açıklamalar yapmıştınız ama bir kez daha lütfen görüşünüzü alalım bu konuda.
Tabii ki şimdi daha önceki programda bahsetmiştik bu Kuzey Ege Adaları, yani Taşoz, Semadirek, Limni, Midilli, Sakız, Sisam, Akerya, İpsara ve Bozbaba adaları toplam dokuz adanın biz sadece kullanma hakkını verdik. Bu adaların egemenliği ve deniz yetki alanları bize ait. Bakın elimde de kapı gibi belge var. Bu Osmanlı arşivinden alınmış belge. Burada bir daha göstereyim. on dört Şubat bin dokuz yüz on dört tarihinde altı büyük devlet karar veriyor. Diyor ki bu adaların sadece kullanma hakkını verdik diyor. Dolayısıyla Yunanistan bu adalardaki deniz yetki alanı kullanamaz. Bu adaların karasuları, bitişik bölgesi, kıta sahanlığı, hava sahası Türkiye Cumhuriyeti'ne aittir.
Egemenlik hakkı bizim.
Hatırlayın bin dokuz yüz seksen yedi yılında Yunanistan Taşoz adasının etrafında, Taşoz'un karasularında petrol aramak istedi. Hemen Özal hükümeti müdahale etti, donanmayı gönderdi ve dedi ki sen burada petrol arayamazsın. Ben de o zaman üst teğmen rütbesindeydim ve Kayseri'de Hava İnme Tugayı'nda görev yapıyordum. Genelkurmay Başkanı Necdet Ürü çıktı, meydan okudu. Milli Güvenlik Kurulu karar aldı ve Yunanistan eğer orada petrol aramaya devam etseydi müdahale edecekti. Ayrıca dokuz adadaki kullanma hakkı geri alacaktı. Ben de bölüğümle beraber havadan yapılacak bir idari intikalle Midilli Adası'na atlayıp Midilli Adası'na Türk bayrağını çekecektim. Benim görevim buydu. Yunanistan baktı ki pabuç pahalı, hemen frene bastı ve geri çekildi. Ama aynı Yunanistan A K P hükümeti döneminde iki bin dokuz tarihinde sondaj yapmaya başladı. iki bin on beşten itibaren de toplam on bir petrol kuyusu açtı ve günde dört bin varil Türk petrolünü gözümüzün içine baka baka hem de İsrail'le birlikte çalıyor.
Petrol çıkarıyor. Çıkartıyor. Biz de Akdeniz'de ve Karadeniz'de petrol arıyoruz.
Tabii. Tabii. Şimdi bakın yani o kadar e, ilginç durum ki bunu defalarca yazdık söyledik. Hiç buna e, cevap vermiyorlar. E, şimdi tabii burada e, dediğim gibi Yunanistan maalesef e, bu iktidar döneminde yani A K P hükümetleri Türk topraklarında Büyük Yunanistan'ı adım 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 kuruyorlar.